Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu biraz YouTube'da gezinirken karşıma çıkan bir video oldu. Aslında bir konu yok. Onun özelinde biraz konuşmak istiyorum. Motor kurye olmak zor mu? Esnaf kurye olmak zor mu? Yani şöyle söyleyeyim size. Eğer bir mesleğiniz yoksa, belirli bir yaşa da ulaştıysanız, belirli bir yaştan kastım ne? 28, 28, 30'un, 28'in üzerindeyseniz eğer, asgari ücretle bir yerde çalışmak istemiyorsanız, okul vesaire, üniversite bir şey yoksa, nasıl diyeyim size, bir mesleğiniz yoksa, kuryeliği size önerebilirim. Yani vergi levhası açıyorsunuz, biraz uğraştırıyor. İşin sıkıntılı tarafları var. Misal müşterilerle uğraşıyorsun, vergi levhanı açıyorsun, vergiyle uğraşıyorsun, gider gösteriyorsun, giderlerin azalıyor vesaire bir şeyler oluyor. Sürekli vergi ödüyorsun. Bazen verginin vergisini ödüyorsun. Ondan sonra kaza oluyor. Motorun iyi bir motor değilse, ben her zaman söylüyorum, Honda'dan aşağı imkanınız yok varsa Honda'dan aşağı motor almayın. Bu iş kuryelik işi için de çürüteceğiniz iki motor var. Birisi Dio, birisi de PCX. Diğer motorları tavsiye etmiyorum ama tabii herkesin maddi gücü ona yetmeyebiliyor. <clears throat> Onun dışında ne var? Misal müşteriyle uğraşıyorsun, insanların ayağına gidiyorsun. İnsanların ayağına gittiğin hiçbir iş güzel değildir. Bana göre öyle. İnsanların ayağına gittiğin hiçbir iş güzel değildir. Yani sonuçta insanların ayağına gidiyorsun. Kapısının önünde bekliyorsun. Uğraşıyorsun. Yok şu siparişim niye böyle oldu? Bu siparişim niye şöyle oldu diye uğraşıyorsun. Ondan sonra şikayetler oluyor. İşte kurye böyle yaptı, şöyle yaptı diye. Kışın çalışmak çok zor. <clears throat> Kar yağdığı zaman valilikten bir haber bekliyorsun. Eğer valilikten haber gelmezse kimsenin insafına kalmıyorsun. Herkes siparişini söylüyor. Kimse motor düşer, kayar, kaza geçirir Allah korusun vesaire, böyle şeyleri kimse düşünmüyor. Bu bir gerçek. Yani iki teker üzerindesin, kazası var, belası var. Sağlam çıktığın bir gün ertesi cenazen çıkabilir Allah korusun. Yani çünkü çok kaza haberleri, ölüm haberleri duyuyoruz. Yani o yüzden dediğim gibi eğer mecburiyetiniz yoksa, Nasıl diyeyim size, belirli bir yaşa ulaştıysanız, bir üniversite mezunluğu, lise mezunluğu, bir meslek yoksa eğer bu işi önerebilirim. O da çok koşturmamak şartıyla, akşam çalışmamak şartıyla ve yavaş motor kullanmak şartıyla öneriyorum. Yani hız yapmanıza, acele etmenize gerek yok. Hiçbir şekilde acele etmenize gerek yok. Kimse açlıktan ölmez. Kimse veya kargosunu beklerken 20 dakika daha geç getir yani hiçbir sorun olmaz yani. Acil getir diyenlere özellikle geç götürün. Net konuşuyorum. Ben siparişimi acil bekliyorum diyenlerin siparişini özellikle geç götürün. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Daha güzel videolar çekeceğim. Bu arada bu videolarımdan daha güzelleri gelecek. Biraz işlerim var. İşlerimden dolayı şöyle paket atarken, dinlenirken çekiyorum.